Herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık. Yani aslında burada kalmamıştık. Buraları geçmiştik ama oyun buradan devam ettiriyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Ama boş verin arkadaşlar. Ben hızlıca geçerim. Aynı yerler olduğu için yaparım. İnşallah yapabiliriz ya. Yani bilmiyorum. Hadi gidiyoruz. Ha, bu taraftan. Ha şuradan. Ya biliyorum ya. Şimdi o piyano şeylerini bulmam lazım. Git be. Nerede ya? Heh. Bir tane şu. Bir tane de şurada. Tamam. Ya. Tamam, iniyoruz, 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 iniyoruz. Hadi. Git, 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 git. Of, çok yavaş gidiyor ya. Hiç korkmadım ki. Neredesin? Ay. Gel bak sana şarkı dinleteceğim. Çok güzel bu. Alayım. Hoşçakal. Ben çaldım. Gidiyorum. Bunu çaldım. Tamam, kaç. Bas bas bas. Ha doğru, olmuyor. Üf, illa basmamız lazım. Aa, bir tane var. O zaman şu yerde dursun. Önce pembeliği yapayım.
Hop ay. Şimdi sen gel. Üf. Gidiyoruz. Hadi hoşça kal. Ah, ay. Çocuk uçtu. Bay bay. Maviden aslında daha varmış. Ay. <clears throat> Alsana be. Tamam, gidiyoruz. Bu arada galiba bu yerde hiç kimse yok. Sadece biz varız. Herhalde öyle. Heh. Evet işte. Evet. Başlıyoruz yine. Ya bak. Açıklayabilirim. İyi, sen bilirsin. Açıklamaya gerek yoksa tamam yani. Benim için normal. Escapemi kaçacağım tabii ki de buradan. Çünkü çok kötü bir yer. Aa! Aa! Ay! Allah'ım ya. Kaçtık şükür ya. <clears throat> The exit.
Tamam.
Ne oluyor ya? Geldik. Selam. Şurada bir tane mor şey var. Dur yukarı bakacağım. Yukarıda belki bir şey vardır. Ha, burası tam kilitli. O şeyi alayım. Ya şu oyuncak şey ne işe yarıyor? Şunu... Ah! Clean yap. Dibime bir şey geldi çünkü korktum. Clean yaptım. Özür dilerim. Ne oluyor ya? Bebiş gelsin abi. Aa, oyuncak tren. Al oyuncak tren. Bir otur bekle. Ben sana oyuncak tren vereyim. Hadi hoşça kal. Korkmadım. Git. Ya hemen girsem mi ya? Giremem ki.
Hı. Ya bir git ya. Üf, hiç korkmuyorum. Hayır. Gerek yok, istemiyorum. Yine aynı yere geldim. Bir git. Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Aa! İyi, git, sus. Ay. Hayır. İstemiyorum. Hep aynı yere geliyoruz. Bak, sinirlenme kabadayı. Bak. Allah'ım ya. Bak buradan da hop hop diye pam yapacak diyecektim. Yanlış yaptım. Ya bak. Bu şekli çok seviyor. Kesin. Eminim. Ya bir sus. Ya. Arkasında kapı var. Ay. Gel. Ya yapmayacağım ya. Aha. Karanlık bir yer var. Atabilir miyim? Aha gerçekten. Dağıtma. Oo. Yes, doğru bildim. Hoşça kal, titriyorsun. Bay bay. Ne oluyor ya? Bayağı bir kırmızı şey geldi bu arada. Neyse boş ver. Ah. Ay bu. Ay çok korktum. Bu doktor bir şey bir şey değil miydi? Doktor. <clears throat> Aha exit. Vallahi billahi exit. Şu. Merhaba. Ah, merhaba. Selam. Ah. Neyse. Bay bay. Bitti diye düşünüyorum artık. Bitmemiş. Tamam bitmemiş. Bitmemiş. Hadi oyun. Ya bu ne? Burası ne? Şurası galiba, evet. Çuf çuf.
Ah, şurası. Hadi. Bitti. Oh. Ah. Run little rabbit, you're not the only one. There will always be more. Bitti. Ay. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer daha böyle korku oyunları istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.